Eksik Tahta YouTube kanalında Bunu Biliyor Muydunuz'a hoş geldiniz. Öznesi Türkçe isim olmamasına rağmen bu kadar çok kullanılan veya bu kadar çok tutan az söz vardır. Sen de mi Brütüs? Bu söz söylendiğinde ilk akla gelen duygu bir insanın en yakınındaki ve belki de hayattaki en güvendiği kişi tarafından ihanete uğraması. Sözle birlikte yarattığı duygu veya anlamda insani ilişkilere bir o kadar yerleşti. Peki kim bu Brütüs? Söyleyen kim? Neden söylenmiş? Sözün hikayesi Roma'ya kadar gidiyor. Hem o dönemden kalan sınırlı sayıdaki kaynaklar hem de günümüz bilim insanlarının yaptığı araştırmalar Romalı hükümdarların çok büyük bir kısmının suikast sonucunda öldüğünü ortaya koyuyor. Brezilya'daki Sao Paulo Üniversitesi'nin araştırmalarına göre bir imparatorun tahtı devretmesinden kısa bir süre sonra doğal olmayan nedenlerden ölme olasılığı daha yüksek. Bilim insanlarının araştırmalarına göre imparatorluğun ortalama ilk on üç yılı boyunca ölüm tehdidi hiç azalmıyor. Julius Caesar da öldürülen Roma imparatorlarından biri. Milattan önce kırk dört yılında Julius Caesar en yakın arkadaşı Marcus Junius Brutus liderliğindeki kızgın bir grup senatör tarafından sırtından bıçaklandı. Sezar'ın aslında önce saldırgan senatörlere karşı koymaya çalıştığı rivayet edilir. Fakat Brutus'u görünce karşı koymayı bıraktığı ve peşinden de o meşhur sözü söylediği anlatılır. Sözün orijinali ise Et tu Brutus'tur. Ancak bazı tarihçiler, hatta çoğunluğuna göre Sezar aslında bu sözleri söylemedi. Onlara göre Sezar hiçbir söz söylemeden sessizce öldü. Kimi tarihçilere göre ise sen de mi Brütüs değil de Yunanca sen de mi oğlum dedi Sezar. Sezar söylemiş veya söylememiş olsun, ihanet duygusunu bu kadar net anlatan ve bu kadar yaygın olan başka bir söz dizimi yok Türkçe'de. İnsanlar ihanete uğradıklarını hissettikleri anda hemen bu deyime başvuruyor. Hatta günümüz ilişkilerine uyarladığımızda güvendiğimiz, yardım ettiğimiz, bir yerlere gelmesi için kolladığımız, en yakınımızdaki insanların bir noktadan sonra bize karşı olmaları, dedikodumuzu yapmaları, arkamızdan işler çevirdiğini duyduğumuzda hemen söyleriz. Sen de mi Brütüs? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.